Koronavirüs salgınını önlemek amacıyla uygulanan yasakların kaldırılmasının ardından Türkiye'de ilk Offroad Festivali Düzce'de gerçekleştirildi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen offroad tutkunları Çilimli ilçesinde bulunan Kozça Tepesi'nde buluştu. İki etap halinde seksenden fazla yarışçının katıldığı yarışlar etkili olan sağanak yağışa rağmen devam etti. Çamur deryasına dönen parkurlarda yarışları izleyen vatandaşlar ise adrenalin dolu anlar yaşadı. Bazı araçların yoğun yağış sonrasında kayganlaşan yollarda çukurlara girdiği anda devrilmesi de aksiyon dolu anlar yaşattı.
Demin şu tarafa doğru hızlı girdi, yapıldı bak. Ağaçlar.
Hocam şöyle bir hızlıca
Gelin böyle.
Hadi hadi çık çık çık.
Zafer abi aşağıda mısın?
Ay Halit abinin ben.
Abi şu aracın çıkan, yarıştan çıkan aracın kapı numarasını verir misiniz? Herkes bekliyor.
Şuna bak. Zafer abi.
Beyler burayı boşaltalım.
Çocuklar karşıya lütfen ya.
Yöneticini boşaltalım.
Hadi babacığım hadi. Bas bas bas.
Bravo.
Yağmura rağmen yarışların devam ettiğini söyleyen Düzce Safari ve Offroad Kulübü Başkanı Mehmet Albayrak şöyle konuştu.
Rahat bin araç var burada şu anda. Bu da üç bin dört bin kişi demek. Evet, güzel. Katılım da güzel. yirmi beş tane ilden arkadaşlarımız geldiler sağ olsunlar. bin kilometreden, dokuz kilometreden insanlar geldi buraya. Ee, tavında bir offroad günü oldu. Çamuru bol.
Nasıl gidiyor peki yarışlar? Takla atanlar var mı?
Tabii ki yani takla. <laughs> Offroad sıra dışı yol. Yani yolsuz yolda gidiyorsun. Takla normal.
Peki zorluyor mu parkur vatandaşları?
E, tabii ki yani. Rollarını artık büyük bir e, eskavatörümüz çekiyor. Büyük traktörlerimiz çekiyor. Ama bu işin doğasında bu var. Kalmak var yani. Hep gitmek yok. Kalmak var.
Peki kaç takım katıldı?
Dostum şu anki ekstrem etabı izliyoruz. Şu anda büyük arabalarımız yani. on dokuz araç yarışıyor burada. Ee, az sonra normal etaba geçtiğimiz zaman altmışa yakın arabamız olacak. Yani şöyle e, biliyorsunuz bir, bir buçuk yıldır pandemi vardı, yasaklarımız vardı. Biz patlamayadır bomba gibi tüm offroadçılar, tüm offroad camiası burada patlayışı yaptık. Yani ekstrem etabımızda bizim e, dokuz kapımız var şu anda. Ama bunlar tabii zorlu bir kapı yani. Yani traktörlerin bile gidemeyeceği kapılar e, oluyor. Güçlü arabaların etabı oluyor. Diğer tarafta e, en basit, en alçak arabamız Duster bile yarışabilecek burada. Maksat bizim için eğlence. Biz bu işin eğlencesini yapıyoruz.
Üç gün boyunca gerçekleştirilen festivalde yarışlarda başarılı olanlara kupa ve hediyeler verilirken offroad yarışları havadan drone ile de görüntülendi.
Evet. Türk bayrağı dalgalanıyor. Onun için de bir alkış alalım. Bak dalgalanma. Evet. Alkış eksik ondan gelemiyor.